Merhaba arkadaşlar, sizin sizlerle beraber en ucuz abur cubur yarışmamızı yapacağız.
Merhaba.
Ben bu hamburgeri seçiyorum. Benden ben beğendim.
Ben de beğendim.
Evet, sen seç.
Hmm, dur lan. Ben bunu seçiyorum arkadaşlar.
Bu da bunu seçiyor. Hemen açalım.
Pizza.
Hı. Benden ben beğendim.
Ben de beğendim arkadaşlar.
Hemen ben de şu çikolatayı seçiyorum.
Oo, o çok güzel ya.
Hı.
Ben de arkadaşlar, ben arkadaşlar bunu seçiyorum.
Şöyle. Adı neymiş? Viamio. Ben de arkadaşlar şunu seçiyorum. Yuppo'nun jelibonu.
Şunun tadını çok güzel.
Hı.
Ben mi seçiyorum?
Evet.
Pizza.
Hamburger şey seçiyor. Sandviç seçiyor. Bakalım. Betto'nun.
Arda da yuh.
Dur. Evet, böldüm. Hemen ben seçiyorum. Ben de bunu seçiyorum.
Para da bana kaldı.
Adı Alvia. Beyaz çikolata. Wow.
Aa.
Şöyle.
Üçü bölelim de şey değil. Ben
Çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim.
Ben de beğendim.
Ötekini de beğenmiştim. Sen ötekini beğendin mi?
Beğendim.
Bana da
Son olarak da altın paramız kaldı.
bana küçücük ver. Küp küçücük.
Şöyle.
Aa. Heh. Çikolata yok mu? Bunda.
Beğendim ben.
Beyaz çikolata çok güzelmiş. Ben de beğendim.
Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.
Yine görüşürüz.
Görüşmek üzere.